Ay pirinç var mı acaba? Ay yok vallahi. Tamam, online sipariş veririm, gelir. Şimdi ben nasıl sipariş vereceğim? Kartım yok ki benim. Umut'tan istesem şimdi. Olmaz, çok ayıp olur. Çocuğun parası yok zaten. Ne kadar param var benim? Oo tamam. Şimdi gider alırım ben. Eksikler de vardı, onları da alırım. Artık paramızın yettiği kadar. Şimdi.
Aşkım yemin ediyorum çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bu arada mutfak masrafları için falan para lazımsa çekinme, tamam mı? Söyle mutlaka. Yani herhangi bir şey için de.
Tamam, sen merak etme. Benim şimdi daha param var. Umut, ben yemekten sonra bir doğayı görmeye gideyim diyorum.
Hmm. Ya sanki bu akşam gitmesen iyi olur.
Niye öyle dedin? Ne oldu?
Abi biz yolda gelirken Alev'le konuştuk da. Fatih evi basmış, olay çıkarmış.
Hii! Ne diyorsun?
Vallahi öyle. Yani o yüzden bu akşam yalnız kalsalar iyi olur.
Ah Fatih ya, ah. Bütün bu olanlardan sonra sence Doğa benimle de konuşmayı keser mi?
Hayır canım, senin ne suçun var? Hepsi senin o Denyo kardeşinin suçu. Pardon. Ya öyle ağzımdan kaçtı bir anda.
Kimse Fatih'in yaptıklarını tasvip etmiyor. Ama bu suratıma baka baka kardeşime küfretmen anlamına da gelmiyor.
Haklısın, çok özür dilerim. Sevgilim, biz bu konulardan uzak duralım. Ne olur. Yani bu başkalarının meseleleri yüzünden tartışmayalım yani, aramız açılmasın.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Ne diyeceğim? Şu bütçe toplantımızı yapsak mı artık?
Yapalım.
Evet tamam. Toplantı başladı. Şimdi sen anlarsın biraz. Bu mutfak masrafları aylık ne kadar tutuyor mesela?
Hı. Şimdi de her şey çok pahalandı biliyorsun. Ama ben yine de idareli davranacağım yani, merak etme. Şimdi aylık bence yani üç aşağı beş yukarı on beş yirmi tamam gibi. Yani ama her şey içinde mutfak masrafımız, deterjanlar, temizlik malzemeleri, her şey için on beş yirmi diyorum ben.
on beş yirmi bin.
Çok mu?
Vallahi ben üç beş diyeceksin diye bekliyordum Nursema. Yani biz iki kişiyiz, o kadar ne yiyeceğiz?
Ha, yok. Ee, yemek yemek yemeyiz tabii. Yemekle ilgili değil zaten de bu temizlik malzemeleri falan hani çok tutuyor ya.
E tamam ben halletsem o tarafı. Bizim orada bir tane toptancı var. Açıktan yumuşatıcı deterjan falan satıyor.
Nasıl açık nasıl ne demek? Açıktan ne demek?
Açıktan işte ya bayağı iki kilo ver diyorsun bana, bidondan dolduruyor.
Aa, öyle bir şey mi var? Nasıl mikrop olmaz mı onda?
Saçmalama Nursema, niye mikroplu olsun Allah aşkına, ben kaç senedir oradan alıyorum. Tamam bu temizlik işi bende o zaman, anlaştık.
Tamam öyle, öyle yapalım. Sen de olsun.